Victoria Harcourt, bilardo masasının çoğalırı gibi görünen çimlerin üzerinde durdu. Birbirleriyle uzaktan kuzen olan çiftin düğününe davet edilmiş gönülsüz bir konuktu. Ağustos ayının bunaltıcı bir günüydü. Hava yapış yapış, görünmez bir yorgan kadar ağırdı. Çimenlerin ötesindeki gölse durgun ve karanlıktı. Düğün töreni çok sıkıcıydı. Karşılama töreninin de ondan aşağı kalır yanı yoktu. Victoria'nın ailesi Harcourt soy ağacının en zayıf dalıydı ve bu yüzden Victoria'nın anne babası varlıklı akrabalarıyla kaynaşmak için önlerine çıkan her fırsatı değerlendirirlerdi. Victoria eski püskü, modası geçmiş elbisesinin içinde ayakta dikiliyor ve bundan nefret ediyordu. Davetliler çocuklarını bahçede bırakarak çardağın altında toplandı. Annesi Victoria'ya bakıp başını sallayarak onu diğer kızların yanına gitmesi için teşvik etmeye çalışıyordu. Victoria bu tip davetlerde kuzenleriyle daha önce defalarca karşılaşmıştı. Victoria iç geçirerek beyaz elbiseler içindeki bir demet karanfili andıran kızlar topluluğuna doğru yürümeye başladı. Emily adında pek de hoşlanmadığı büyük bir kuzeni kızların ortasında durmuş, kısık ve gizemli bir sesle bir şeyler anlatıyordu. Victoria onu duyabilmek için biraz daha yaklaştı. "Burasının hayaletli olduğunu biliyorsunuz değil mi?" diye fısıldadı Emily. Yaşı daha küçük olan kızların gözleri yuvalarından fırlayacak gibi oldu. Başlarını kaldırıp yardım ister gibi ablalarına baktılar. Emily sözlerinin etkisini artırmak için bir süre bekledikten sonra anlatmaya devam etti. "Bir zamanlar burada ünlü bir katil yaşarmış" dedi. "Sonunda onu asmışlar." "Aman tanrım Em" dedi kızlardan biri. "Bu doğru mu?" "Tabii ki doğru" diye çıkıştı Emily. "Sen bana yalancı mı diyorsun yani Annabel?" "Hayır Em." "Pekala, madem öyle" diye devam etti Emily. "Doğru söylüyorum. İstediğinize sorabilirsiniz." Katilin adı Bartholomew Garnett'tı. Adam şeytanın ta kendisiydi. Onu Londra'da, Newgate'de idam ettiler. Babam bana her şeyi anlattı. "Bu ev gerçekten hayaletli, öyle mi?" diye sordu küçük kızlardan biri ürkek ürkek. Emily başını salladı. "Kalıbımı basarım ki öyle. Adamın hayaletini gördün mü Em?" "Hayır" dedi Emily. Aniden şimşek çaktı ve bunu gök gürültüsü izledi. Hikayeye kendini kaptırmış olan Emily birden panikle yerinden sıçrayınca Victoria gülmekten kendini alamadı. Emily Victoria'ya dik dik baktı. Yağmur iri, ağır damlalar halinde yağıyordu. Derken birden bastıran sağanakla beraber çardağın içindeki hanımlar şapkalarını tutarak bağırmaya başladılar. "Bence," dedi kendine gelmiş görünen Emily, kız kardeşine muzip bakışlar atarak, "eve girip saklambaç oynayalım." Emily'nin kız kardeşi dişlerini göstererek sırıttı. "Peki hayalet ne olacak?" diye sordu kızlardan biri.
Düşünsenize ne kadar da heyecanlı olacak dedi Emily. İki kişilik takımlar halinde oynayacağız dedi sonra otoriter bir tavırla. Hadi Liz dedi kız kardeşine, biz ebeyiz. Kütüphaneye gidip 100'e kadar sayacağız. Kızlar kıkırdayarak eve doluşmaya başlayınca Victoria bahçede tek başına kaldı. Emily'nin göz kırpışından bunu kendisinden kurtulmak için bilerek yaptığını anlamıştı. Victoria, sıkıcı kuzenleri tarafından dışlanmanın onlarla oyun oynamaktan daha korkunç olduğunu düşünüyordu. Yüzünü uzaklara, göle doğru çevirdi. Sicim gibi yağan yağmur gölün yüzeyinde halkalar oluşturuyordu. Victoria tam dönüp annesinin yanına gidecekti ki kendisi gibi arkada bırakılmış, ondan bir iki yaş küçükmüş gibi duran bir kız gördü. Kız çok zayıftı ve Victoria'nınkinden bile daha kötü durumda olan giysileri üzerinden dökülüyordu. Victoria kıza gülümsedi. Kızın giysileri birkaç saniye içinde sırılsıklam olmuştu. Yüzü yağmurda yıkanıyor, burnundan ve yanaklarından sular damlıyordu. Kız Victoria'ya gülümseyerek karşılık verdi ve saçlarındaki suyu silkelemeye koyuldu. Victoria normalde böyle bir mahlukla konuşmayı aklının ucundan bile geçirmezdi. Ama şu durumda yardımının dokunabileceğini düşündü. Yağmurdan kaçmamız lazım dedi kıza. Yağmur mu? Dedi kız. Sanki daha önce farkına varmamış gibi. Victoria güldü. Evet yağmur dedi. Sırılsıklam olmuşsun. Yağmur hızlandığında Victoria kendisinin de kızdan çok farklı bir durumda olmadığını fark etti. Hemen eve koşup içeri girdi ve kapı eşiğinde durdu. Üzerinden sular damlayan kız da arkasından çamurlu ayak izleri bırakarak onu izledi. Adın ne senin dedi Victoria, elleriyle yüzünü silerken. Margaret dedi kız. Benim adım Victoria. Sanırım uzaktan kuzen oluyoruz dedi Victoria. Buradaki herkes benim kuzenim zaten. Evet dedi kız. Emily ile bir alakan yok değil mi diye sordu Victoria, kıza doğru eğilerek. Margaret başını hayır anlamında salladı. Buna sevindim dedi Victoria. Ondan nefret ediyorum. O tam bir, tam bir... Victoria hislerini ifade edecek kelime bulamıyordu. Ondan nefret ediyorum. Margaret gülümsedi ve başını salladı. Hadi ikimiz bir takım olalım ve saklambaç oynayalım dedi Victoria durup dururken. Emily ile kız kardeşinin hala saydıkları duyuluyordu uzaktan. 74'e kadar gelmişlerdi. Bunu çok isterim dedi Margaret. Hadi gel dedi Victoria merdivenlere yönelerek. Üst kata saklanalım. Orada kendimize güzel bir yer bulabiliriz. İki kız üst kata doğru koşturdu. Victoria bu eve daha önce hiç gelmemişti. Ama buna benzer bir sürü evde bulunmuştu. Hepsi de korkunç bir biçimde birbirine benziyordu. Kendi evlerine kıyasla çok daha geniş ve süslü püslüydüler. Victoria'nın saklanmayı denediği ilk iki yer kapılmıştı.
Kızlar Victoria'yı kışkışlayıp azarladı. Victoria koridorda durup sağına soluna bakınmaya başladı. Nereye gideceği hakkında en ufak bir fikri bile yoktu. O sırada Margaret koridorun sonundaki kapıya gitmelerini önerdi. Victoria kapıyı açtığında buranın yatak odası olduğunu gördü ve bu odaya saklanmalarının hoş karşılanmayabileceğini düşündü. Ama o sırada Emily ile Elizabeth'in merdivenlerden indiğini duydular. Saklanmayan eve diye bağırıyorlardı. Üstelik Margaret mükemmel bir yer bulmuştu. Pencerenin yanında genelde yorgan ve battaniyeleri saklamak için kullanılan türde kocaman bir çeyiz sandığı duruyordu. Victoria sandığın kapağını açıp içinde hiçbir şey olmadığını görünce sevinçle gülümsedi. Margaret sandığın içine girdi. Victoria da onu izledi ve kapağı üzerlerine kapattı. O sırada Emily koridor boyunca ilerleyerek merdiven sahanlığının yakınlarındaki perdelerin arkasına gizlenmiş olan iki kuzenini sobeledi. Sandık çok büyüktü. İki kız öne doğru tuhaf bir biçimde eğilmek zorunda kalsalar da sandığa rahatça sığabilmişlerdi. Victoria'nın boynu ağrımaya başlamıştı. Ama korkunç kuzeni Emily'yi alt etme isteği daha ağır bastığından kımıldamadan durmayı başardı. "Bizi asla bulamazlar" diye fısıldadı Victoria. "Asla" dedi Margaret kıkırdayarak. "Şşş" dedi Victoria kendini tutamayıp Margaret'a eşlik ederek. "Emily'nin söylediği her şey uydurma" dedi sonunda. "Eminim bu eve daha önce hiç gelmemiştir. Her şeyi biliyormuş gibi davranmaya bayılıyor. Şimşek çaktığında yüzünün ne hale geldiğini gördün mü?" Victoria yine kıkırdadı. Keşke eskiden bu evde yaşayan o katilin ruhu gerçekten hala burada olsa. "Böyle şeyler söyleme" dedi Margaret. "Ah sen de. Bu kadar saf olma" dedi Victoria. "Emily herkesi korkutmaya çalışıyor. Hepsi bu." Victoria öne doğru biraz daha eğildiğinde sandığın üzerindeki anahtar deliğinden dışarıyı görebileceğini fark etti. Ancak delikten baktığında yatağın yan tarafı dışında hiçbir şey göremedi. Margaret'ın ıslak giysisi bacağına değince irkildi. Victoria evin içini kolaçan eden Emily ve kız kardeşinden kaçmak için odalar arasında koşturup duran çocukların sesini yatak odasının kapısının arkasından duyabiliyordu. Ayak seslerine çığlıklar, bağırışlar ve sobelenen kuzenlerin kahkahaları karışıyordu ara sıra. Sobelenen her kuzenle birlikte Victoria ile Margaret en sona kalacaklarından emin olarak bir kez daha kıkırdıyorlardı. Ama bir süre sonra Victoria içten içe birinin gelip sandığın kapağını açmasını diler oldu. Teslim olmamaya kararlıydı. Ama hiç tanımadığı bir kızla sıkışıp kalmak da çok sıkıcıydı. Sandığın içi rahatsızlık vermeye başlamıştı. Nemli, yapış yapış ve beklenmedik bir biçimde soğuktu. Margaret'ın giysileri kurumamıştı ve Victoria'nın dokunduğu her yer sırılsıklamdı. Victoria ıslaklığın elbisesine nüfuz etmeye başladığını hissedebiliyordu. Victoria tekrar eğilip anahtar deliğinden baktığında aniden önünden geçip görüşünü kapatan bir şey fark etti ve nefesini tuttu. Ani bir dürtüyle geri çekildi. O sırada aklına Emily'nin hayalet hikayesi geldi ve kalbi deliler gibi çarpmaya başladı. Ama delikten tekrar bakıp da beyaz elbiselerle ve elbise astarlarıyla karşılaşınca Rahat bir nefes aldı. Emily ve diğer kuzenler yatağın üzerine çıkmış oturuyorlardı. Susanna, kapıyı kapat diye buyurdu Emily. Bizi burada görürlerse yaşatmazlar. Hadi ama Emily, dedi kızlardan biri. Hikayenin devamını anlatacağına söz vermiştin. Victoria'nın içi öfkeyle doldu. Tırnakları avuç içlerine batmaya başlayıncaya dek yumruklarını sıkıp öylece durdu. Başından beri kimsenin onları bulmak gibi bir niyeti olmamıştı. Anlaşılan Emily ve diğer kızlar Victoria'nın kendine bir eş bulamayacağını ve sonunda annesinin yanına döneceğini düşünmüşlerdi. Nasıl da nefret ediyordu onlardan, nasıl da nefret ediyordu. Victoria sandığın kapağını açıp onlara günlerini gösterecekti ki tam o sırada aklına başka bir fikir geldi. Emily'nin hikayesini bitirmesini bekleyecekti ve sadık dinleyicileri iyice kendilerini kaptırmış ve korkudan ödleri kopmuş bir hale geldiklerinde sandıktan dışarı fırlayarak onlara hayatlarının şokunu yaşatacaktı. Tabi bu durumda Emily'nin sıkıcı hikayesini dinlemek zorunda kalacaktı. Ama buna değerdi. Tek umudu Margaret'ın ses çıkarmadan durabilmesiydi. Bize katili anlat Em, dedi kızlardan biri. Pekala, dedi Emily, yatak başlığına sırtını yaslayarak. Dediğim gibi adamın ismi Bartholomew Garnett'tı. Bizimle hiçbir kan bağı yoktu. Kızlar rahatlayıp topluca iç çektiler. Evlenmesinin tek sebebi ailemizin servetine konabilmekti. Kızlardan duyduklarını onaylamadıklarını belli eden homurtular yükseldi. Sandığın içine sıkışıp kalmış Victoria dudak büktü. O küçük, kibirli prenseslerden nasıl da nefret ediyordu. Sandıktan fırlayınca yüzlerinin ne hale geleceğini görmek için sabırsızlanmaya başlamıştı. Bu sırada Emily kuzenlerine Garnett'ın doktorluk yaptığını ama başarılı ya da varlıklı bir adam olmadığını anlatıyordu. Garnett'ın 5 parası yoktu ve sonunda bir hastasıyla Emily'nin babasının uzaktan akrabası olan Charlotte ile evlenmişti. Charlotte bir dulmuş ve babamın söylediğine göre pek çirkinmiş. Üstelik Garnett'tan da oldukça büyükmüş. Anlayacağınız genç doktor Garnett'ın onu tavlaması çok uzun sürmemiş. Tanıştıklarında Charlotte uzun süredir hastaymış. Adam onun tedavisini üstlenmiş. Zamanla kendini ona adamış ve kadın ne zaman isterse gece ya da gündüz fark etmiyormuş, çıkıp gelmiş. Herkes onun bir melek olduğunu düşünüyormuş ve aslında Charlotte'ın parasının peşinde olduğuna dair şüpheleri olduysa bile bunlar da zamanla kaybolup gitmiş. Charlotte'ın ısrarları sonucu evlenmişler ve Charlotte kısa süre sonra ölmüş. Yani öldürülmüş, dedi kızlardan biri heyecanla. Aslında, dedi Emily, kadın gerçekten de çok hastaymış. Anlamıyorum, dedi yatağın ucuna tünemiş vaziyette olan Annabel.
Adamın bir katil olduğunu ve sonunda onu astıklarını söyledin. Şimdi anlattıkların o kadar da korkunç sayılmaz Emily. Sandığın içindeki Victoria kahkahalarını bastırmakta güçlük çekiyordu. Emily çok kötü bir anlatıcıydı. Bu hayatı boyunca dinlediği hayalet hikayeleri arasında en az korkunç olanıydı herhalde. Aklına hemen oracıkta sandıktan çıkmak geldi. Ama sonra bu zavallı doktorun nasıl olup da kendini dar ağacında bulduğunu ve öldükten sonra ev halkına nasıl dadandığını açıklaması için Emily'ye bir şans daha tanımaya karar verdi. Daha bitirmedim ki, dedi Emily ters ters. Elbette adamı astılar. Hatta bilginiz olsun diye söylüyorum. Onun bir fotoğrafını bile gördüm. Benim gördüğümü siz de görmüş olsaydınız şu an kendinizden bu kadar emin olmazdınız. Adamın gözlerinde çok korkunç, soğuk ve delici bir bakış vardı. Gazetedeki resminden bile onun ne kadar ürkütücü biri olduğu anlaşılıyordu. Belki de suçsuz olduğu halde yok yere asılmıştı ve buna karşı koymak istediği için öyle bakıyordu, dedi kızlardan biri. Yok yere falan asılmadı, dedi Emily öfkeli bir sesle. Emily'nin söylediğine göre Garnett cinayeti itiraf etmişti. Yargılanmış, suçlu bulunmuş ve sonunda Newgate hapishanesinin dışına çıkarılarak asılmıştı. Asılmadan hemen önce gözlerini kalabalığa dikmiş, sonra yüzünü cellata dönmüş ve işini çabuk bitirmesi için yalvarmıştı. Görgü tanıklarının anlattıklarına göre kalabalığın arasında kendi kurbanlarının hayaletlerini görmüş gibi bir hali varmış adamın. "Şşş," dedi Annabel. "Bu da neydi böyle?" Kızlar birden suspus kesilip gözlerini kocaman açarak ürkek ceylanlar gibi birbirlerine baktılar. Sandığın içindeki Victoria nefesini tutup beklemeye koyuldu. Kızların kalp atışlarını duyabildiklerinden neredeyse emindi. Ama Annabel'in duyduğu ses Victoria'ya ait değildi. Yatak odasının kapısının dışından, koridordan gelen yavaş ve ağır ayak sesleri duyuluyordu şimdi. Sesler uzaktan geliyordu ama gitgide yaklaşıyordu. Kızlar gözlerini dikip kapı tokmağına baktılar. Ayak sesleri durdu. Yer korkunç bir biçimde gıcırdadı. "Bu hiç hoşuma gitmedi," diye mızmızlandı küçük bir kız. "Durdurun şunu," derken ayak sesleri tekrar duyuldu. Bu kez kapıya doğru yaklaştıklarından daha hızlı ve yüksekti. Yatak odası tekrar korkunç bir sessizliğe büründü. Sonra kapı tokmağı yavaşça döndü ve kapı gıcırdayarak açılırken kızlar bağırmaya başladılar. "Burada neler oluyor?" dedi kapıda beliren orta yaşlı bir adam telaşla. "Bu odaya girmeye izniniz olduğundan emin değilim." "Özür dileriz Glis amca," dedi Emily kendine gelip mahcupça gülümseyerek. "Sadece konuşuyorduk efendim. Dilerseniz hemen çıkıp gidebiliriz." Glis amca etraftaki kızlar topluluğunun tüm dikkatini üzerinde hissedince kıpkırmızı kesilerek gülümsedi. "Kimseye bir zararınız dokunmadığından eminim hanımlar," dedi anlayışlı bir sesle. "Eğlencenize devam edin. Adios güzellerim."
Glis amca bıyığını burdu ve başıyla selam vererek odadan çıkıp gitti. Emily kusacak gibi bir ifade takınınca kızlar kahkahalarını bastırmak zorunda kaldı. Sonra hep birlikte yatağın üzerindeki yerlerini aldılar. Nerede kalmıştım dedi Emily. Şu ihtiyar ismi her neysenin gerçekten suçlu olduğunu ve idam edildiğini anlatıyordun diye başlayacak oldu Annabel. Ama kızlardan biri onun sözünü keserek belki de Garnet'ın gerçekten yok yere asılmış olduğunu, öldükten sonra eve dadanmasının sebebinin de muhtemelen bu olduğunu ve zaten hayaletlerin hep bir şeylere çok kızgın olduğunu duyduğunu söyledi. Diğer bir kız annesinin Londra'da düzenlenen ruh bilim toplantılarına katıldığını ve ona hayaletlerin aslında mutsuz ruhlar olduğunu söylediğini ekleyerek Annabel'e hak verdi. Siz neden bahsediyorsunuz dedi Emily sonunda. Ben hayaletin Garnet olduğunu söylemedim ki. Bunun üzerine Victoria dahil bütün dinleyiciler kafaları karışmış bir halde öylece kala kaldı. Hayalet o değilse kim o zaman diye sordu Annabel. Onun kurbanı şapşal dedi Emily iç geçirerek. Ama Charlotte'ın gerçekten çok hasta olduğunu söylemiştin. Yani Garnet onu öldürdü mü, öldürmedi mi? Eh dedi Emily tekrar iç geçirerek. Bitirmeme izin vermediniz ki. Hayalet ne Garnet ne de karısı. Emily şaşkın dinleyicilerine hayaletin iyi yürekli Charlotte'ın kasabadaki yetimhaneden alıp eve getirdiği öksüz bir kız çocuğu olduğunu anlattı. Charlotte'ın çocuğu olmuyordu. Bu yüzden bu kızı evlat edinmişti. Hatta evlenirken kızın nedimesi olmasını istiyordu. Charlotte'ın kalbi zaten çok zayıftı. Ama onu o ölümcül hastalığın pençesine düşüren kızın esrarengiz bir biçimde ortadan kaybolması oldu. Sonunda Garnet ile Charlotte planladıkları gibi evlendiler. Ama Charlotte'ın ölümünün ertesinde nihayet onun mirasına konmayı başaran Garnet her şeyi itiraf ederek kendini adaletin ellerine teslim etti. Peki kızı niçin öldürdü diye sordu Annabel. Kız sevgili doktorumuzu çalılıkların arasında mürebbiye ile aşne fişne yaparken yakalamış da ondan dedi Emily. Aşne fişne mi dedi küçük kızlardan biri. Öpüşüp koklaşıyorlarmış yani dedi Emily. Kollarını kendine dolayıp dudaklarını öpüşür gibi büzerek. Kızlar gülmekten yerlerde yuvarlandı. Emily, doktorun gözünün Charlotte'ın parasında olduğunu ve ona olan sevgisinin başından beri düzmece olduğunu açıklamaya koyuldu. Söylediğine göre adam, Charlotte öldükten sonra yeniden beraber olacaklarını söyleyerek mürebbiyeyi göndermiş. Ama Charlotte'ın evlatlık kızı doktoru gördüklerini annesine anlatmakla tehdit etmeye başlamış. Paniğe kapılan Garnet ise küçük kızı öldürmüş. Başlarda bu işten yakasını kolayca sıyırmış gibi görünüyormuş. Kız zaten dik başlı, ele avuca sığmayan bir çocukmuş.
Ve Charlotte'ın dışındaki herkes onun kaçıp gittiğini düşünmüş. Garnet bu izlenimi güçlendirmek için birkaç mücevher ve süs eşyası çalarak kızın nankör olduğu kadar aynı zamanda da bir hırsız gibi göstermeye çalışmış. Bu nasıl bir canavarlık dedi Emily'nin kız kardeşi. Victoria sandığın içinde rahatsız rahatsız kımıldandı. Elbisesi ve içindeki astar artık sırılsıklam olmuştu. Üstelik şu noktada hala sandıktan fırlamayı istediğinden de pek emin değildi. Bunu yaparsa kızların korkuya kapılacaklarını falan değil, olsa olsa kahkahalarla güleceklerini düşünüyordu artık. Belki de en iyisi onlar gidene kadar sandıktan çıkmamaktı. Neden teslim oldu dedi kızlardan biri. Çünkü kızın hayaletinin peşine düştüğünü düşünüyordu dedi Emily alçak bir sesle. Hayalet olmadık yerlerde karşısına çıkıyor ve gözlerini suçlar gibi dikip adama bakıyordu. Sonunda aklını kaçırdı ve her şeyi itiraf etti. Kızı nasıl öldürdü? Onu boğup bir çeyiz sandığının içine tıktı. Sonra da evden gizlice çıkarıp göle attı. Kızın cesedini iri bir kaya parçasına iple bağlanmış bir halde buldular. Söylediklerine göre kız bugün bile evin etrafında dolaşıp duruyormuş ve giysilerinden hala sular damlıyormuş. Victoria sürprizli kutulardan çıkan palyaçolar gibi fırladı sandıktan ve tam da hayalini kurduğu gibi kızlar dehşete kapılarak donup kaldı. Hatta aralarından iki tanesi bayıldı. Onları kendilerine getirmek için amonyak koklatmak zorunda kaldılar. Biri ise ayılır ayılmaz afyon ruhu istedi. Victoria'yı sakinleştirmek için iki uşak gerekti. Biri annesiyle babasına haber vermeye koştururken diğeri kızı zapt etmeye çalışıyordu. Yatağın üzerindeki kalabalık tarafından etrafı sarılan Victoria, boğazı yırtılırcasına durmadan çığlık çığlığa bağırdı. Sonunda sesi kesildiğinde gözlerini dikip içi boş sandığa öylece baktı.